Marka 2023 Senfoni Orkestrası'nın 100. Yıl konserine sizi ağırlamaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Bildiğiniz gibi Marka Konferansı bu seneki etkinliğini Cumhuriyetimizin 100. yılına adadı. 2000 yılından beri süren bu yolculuk, neredeyse çeyrek asrı doldurmak üzere olan Marka Konferansı bu özel konseri de aslında bu amaçla düzenledi. Biz aylar önce Cem Bey'le bir araya geldiğimizde değerli orkestra şefimiz Cem Mansur'la Türkiye'de klasik müziğin öneminin ve yaygınlaşmasının gerekliliği üstüne konuştuk. Aynı zamanda da ülkelerin markalaşmasında klasik müziğin, çok sesli klasik müziğin etkisi ve öneminin altını çizdik. Bu konserin bir amacı da aslında buna dikkat çekmek. Hepinize çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Değerli konuklarımız, bu özel konserin aynı zamanda toplumsal bir katkıya da hizmet etmesini istedik. Marka konferanslarının 20 yıldır değişmeyen ana sponsoru Yapı Kredi World bize birçok konuda her zaman destek veriyor. Bu sene çok özel bir toplumsal sorumluluk projesine imza attılar ve hatta dün ilk kez Marka Konferansı sahnesinden kamuoyuna açıkladılar. Türkiye'deki eğitim sorununa dikkat çeken ve buna çare olabilecek Profesör Doktor Selçuk Şirin'in de katkı sağladığı çok çok özel bir proje için çok değerli kaynak ayırıyorlar ve bunu uzun yıllar boyunca yapmaya kararlılar. Bu proje kapsamında Türkiye'deki okul öncesi yaş aralığındaki çocuklarımıza kapsamlı ve sürekli istikrarlı eğitim verilmesi planlanıyor. Türkiye'nin genelindeki tüm çocuklara uzun yıllar boyunca erişmeyi hedefliyorlar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bizler de bu gecenin tüm bilet gelirini bu özel projeye adamak istedik ve onların aracılığıyla TOG Toplum Gönüllüleri Vakfı'na bütün biletlerini bağışladık. Hepinize katkılarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi çok kapsamlı, çok cesametli bir proje ama çorbada tuzumuz oldu ve özellikle de ilk tuzlardan birini biz serptik. Çünkü projenin ilk bacağı deprem bölgesindeki çocuklarımıza gidecek. Onun için tekrar teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Evet, değerli konuklarımız, çok değerli dünyaca ünlü orkestra şefimiz Cem Mansur davetiyle Marka 2023 Senfoni Orkestrası oluşturuldu. Türkiye'nin en seçkin müzisyenleriyle bir aradayız. Çok çok özel bir konser sizleri bekliyor. Ben daha fazla lafı uzatmadan sizi müziğin güzel ahengine teslim etmek istiyorum. Huzurlarınıza çok değerli orkestra şefimizi çağıracağım. Maestro Cem Mansur.